Bozok Çeşmesi'ndeyiz. Dişli'nin hemen girişinde, güneyinde bulunan Bozok Çeşmesi. Burada 1700'lü yıllarda Yozgat Yaylası'ndan gelerek buraya iskan etmiş olan aşiretin bir karyesi. Bu kariye Celali isyanlarında Bolvadin'e, bazıları da Dişli'nin içine göçmek suretiyle oraya iskan tutmuşlardır. Çünkü Celali isyanlarında çok büyük sıkıntılar çekmişlerdi. Dolayısıyla burası da Bozok semti, Dişli'nin bir bölgesidir. Bolvadin Dişli kasabası meydanındayız. Bolvadin Dişli kasabası 1107 yılında Ahmet Emir Mengüç Bey tarafından fethedilerek buraya Yörük obalarının yerleşmesiyle meydana gelmiş olan bir kasabamız. Şu anda köy meydanında Çarşı Camisi'nde bulunuyoruz. Dişli Çarşı Camisi 1909 yılında eski cami yıkılarak Abdiloğlu Süleyman Bey tarafından inşa edilmiş. Ahşap olarak, kerpiç olarak yapılan düz damlı cami 1950 yılında yıkılarak 250 metrekarelik olarak şu anda taş bir şekilde inşa edilmiş olan camideyiz. Bu camimizin en büyük özelliği buranın ilk cami olmasındandır. Burası Osman Selçuk Bey tarafından, Şatıroğlu Osman Selçuk Bey'in yapmış olduğu bir mescidin olduğu yerde idi. Selçuk Bey'in türbesi ise biraz ileride sol tarafta evin bahçesi içerisinde bulunuyor ve bu alanda onun türbesi var. Burası Şatıroğlu Osman Selçuk Bey'e verilmiş, has olarak verilmiş, Osmanlı tarafından kurulmuş bir şehirdir. 1700'lü yıllarda Celali isyanlarıyla beraber etrafında bulunan 5 tane köy buraya toplanmak suretiyle gelmiştir. Dişli'nin doğusunda bulunan Bereketli Köyü, güneyinde bulunan Bozok Köyü, bu taraftaki bulunan Saraycık Köyü, Paşaköy ve Kışlacık köyleri buraya Celali isyanlarından beraber gelerek buraya toplanmışlardır. Ve neden geldikleri sorulduklarında ise buranın beyi çok dişliydi, bizi koruyacak bu şeylerden diyerekten dişli beyimizin etrafında toplanarak diyerekten buraya intikal etmiş insanlar ve burası 1955 yılında kasaba olmuş ve burada 10 tane mahalle var. Buradaki insanlarımız ise tarımla uğraşan, haşhaş ve diğer bahçe bitkileri yetiştiren insanların, güzel insanların şehri. Buranın toprakları Özburun Barajı'ndan gelen sularla sulanmak suretiyle buranın insanları bu hizmetleri bizlere yapmaktadırlar.
Bunu sen mi istedin?
Öyle mi? Dişli Tepesi'ndeyiz. Dişli Tepesi'ni yukarıdan sizlere gösteriyoruz. Dişli Tepesi bir mesirelik alanı. Orman Genel Müdürlüğü'nün kasabanın uç kısmında bulunan Bolvadin'in Dişli Belediyesi'ne vermiş olduğu bu tepede insanlar mesire alanı olarak kullanmakta ve dinlenmelerini devam etmektedir. Buradan kuş bakışı olarak kasabamızı görmekteyiz. Dişli kasabası 1107 yılında Ahmet Emir Mengüç Bey'in burayı fethetmesiyle beraber Bolvadin'in bir yaylası olarak kullanılmış. Daha sonra buraya Yörük aşiretleri gelmek suretiyle buralara obalar yerleşmiş ve bu şekilde köy büyümeye başlamış. Burada 1514 yılında Yavuz Sultan Selim Çaldıran zaferine gittiği zaman bu kral yolu üzerinden geçmiş. Bu kral yolunun üzerinden geçerken bu Dişli beldesinde buranın beyi tarafından 2 gün misafir edilmiş. Orduya ikramlarda bulunulmuş. Ordu dinlendikten sonra tekrar seferine devam etmiştir. Celali isyanlarında 1700'lü yıllarda Celali isyanları başlamış ve etrafındaki bütün buradaki köylere ve kasabalara saldırılar başlamış. Bunun için bu beldemizin beyi olan Selçuk Bey, Şatıroğlu Selçuk Bey burada çok güçlü bir olduğu için buradaki etrafımızda Dişli kasabasının doğusunda bulunan Bereketli, güneyinde bulunan Bozok ve bu taraftaki Saraycık, batısında bulunan Paşaköy, sonra Kışlacık'tan oluşan oradaki köyün insanları da buraya toplanmak suretiyle bu kasaba biraz daha genişlemiş. Çünkü oradaki Celal isyanlarından korunması için buraya iskan olmuşlardır. Niçin geldiğiniz sorularına bizim beyimiz çok dişli olduğu için Dişli kasabası olarak, Dişli köyü olarak önceden söylenmiş. Sonra 1955 yılında burası belediyelik olmuş. 1955 yılından bu yana belediye hizmetleri devam ediyor. Bu Dişli kasabamızda 10 tane mahalle bulunmakta. Bu 10 tane mahallenin muhtarları da burada güzel hizmetler vermektedir. Ve burada 5 adet camimiz var. Bu camilerimizle beraber bir adet ilkokul, bir adet ortaokul ve kapatılmış olan da bir lisemiz mevcut idi. İsyanlarında buraya konaklamasıyla beraber.